Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tanker gibi bir robot süpürge inceleyeceğiz. Uzun zamandır böyle güzel bir model elime geçmemişti. O yüzden bu videoda bunu çok detaylı bir biçimde sizlere anlatacağım. Özelliklerinden bahsedeceğim, kutu içeriğinden çıkanları ve bu robot süpürgenin nasıl kullanıldığını sizlere bu videoda anlatacağım. Lydsto W2 modeli gerçekten kendi kendini temizleyebilen ve her türlü işi kendisi yapabilen bir robot süpürge. Gördüğünüz gibi dev gibi bir istasyonu var. Bu aslında kendi başına bir cihaz. Yani şu robot süpürge olmasa bunun tek başına özellikleri bile gerçekten çok fazla. İçerisinde temiz su tankı, atık su tankı, çöp kutusu, kurutma ve yıkama özelliği olan bir model bu. Şimdi bu robot süpürge tek başına bir emiş gerçekleştirmiyor. Hem emiş hem de paspaslama yapıyor. Yalnız daha önce incelediğimiz modellerde olan şu yatay paspaslar haricinde bunda bu şekilde bir paspas bulunuyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi yukarı aşağı baskılama hareketleri yaparak ovma işlemini gerçekleştiriyor. Yani zeminde gerçekten çok etkili bir temizlik sağlıyor. Ayrıca bu paspaslamayı yapabilmek için diğer modellerde olduğu gibi bunun içerisinde bir su haznesi bulunmuyor. Burada temiz su tankı olduğu için robot süpürge istasyondan çıkmadan önce paspası yıkanıyor. Ardından temizliğe başlıyor ve sizin belirleyeceğiniz periyotlarda 6, 9 veya 12 dakika içerisinde tekrar tekrar paspasını yıkamak için buraya geliyor ve paspası yıkayıp tekrardan temizliğine devam ediyor. Bu arada ekstra olarak 50 dereceye kadar ısıtmalı bir şekilde suyu ısıtarak paspasları 50 derecelik bir sıcaklıktaki suda da yıkayarak temizlemesini sağlayabiliyor. Şimdi robot süpürgenin genel özelliklerine gelecek olursak 5000 paskallık bir emiş gücü var. Gerçekten çok yüksek. 4 tane emiş modu ayarı bulunmakta. Bu maksimum seviyeye aldığınız zaman hem sesi birazcık yükseliyor ancak emişi gerçekten çok yüksek oluyor. Normal bu evde kullandığımız fişli eski model süpürgelerin 1000 wattına denk geliyor bunun en yüksek emiş gücü. Açıkçası tabii ki halıyı böyle yerinden tutup hiçbir robot süpürge çekmiyor ama bu model halıların derinliklerinde olan bütün kirleri, tozları çok temiz bir biçimde alıyor. Üzerinde bir lidar sensör var. Bu lidar sensör evdeki bütün alanları net olarak tarıyor ve haritasını bu şekilde sağlamış oluyor. Bu arada süpürgede 3 farklı harita kaydetme özelliği var. Bu 3 tane haritayı farklı farklı şekillerde kaydedebiliyorsunuz. Örnek eviniz 2 katlı. Birinci katında ayrı harita, ikinci katında ayrı harita yapıp bunu kaydedebiliyorsunuz. Ve bu haritalar arasında daha sonrasında geçiş de yapabiliyorsunuz. Süpürge haritalama işlemini böyle 1, 2, 3 süpürme ondan sonra haritayı çıkart şeklinde değil. Siz ilk çalıştırdığınızda bütün evi, bütün gezebileceği alanları geziyor. Haritasını yaklaşık bir 10-15 dakika tabii ki ev büyüklüğüne bağlı olarak Çıkartıyor. Haritayı çıkarttıktan sonra haritayı kaydediyor ve temizliğine bu şekilde başlıyor. Yani gezerken aynı anda harita çıkartma değil de ilk etapta bütün evi tek tek oda oda gezip haritasını çıkartıyor. Ama böyle tabii ki dip bucak her yere girerek değil. Zaten lidar sensörle tarama yaptığı için bu lidar sensör sayesinde bütün noktaları net bir biçimde görüyor. Harita oluştururken şunu görüyorsunuz, uygulamadan eğer takip edecek olursanız süpürge ilk hareket ettiği anda zaten çevresinde açık ve görebileceğin ne kadar alan varsa haritaya hemen yansıyor. Yani gerçekten hızlı bir haritalaması bulunmakta. Emiş gücü haricinde içerisinde 350 mililitrelik bir toz haznesi bulunmakta ki bunun içindeki toz haznesi gayet yeterli. İstasyona dönüp boşaltım yaptığı için istasyon içindeki çöp kovası gayet yeterli oluyor. Süpürge ayrıca 2 santimlik engelleri rahat bir biçimde aşabiliyor. Süpürgenin şöyle üst tarafını size gösterecek olursam, süpürgenin üzerinde 3 tane tuş var. Bir tanesi bölgesel temizlik yapıyor ki bunu zaten uygulamadan da kontrol edebiliyorsunuz. Bir tane süpürgeyi başlatıp durdurmaya ve açıp kapatmaya yarıyor. Bir diğer tuş da eve dön tuşu olmuş oluyor. Süpürgenin Wi-Fi bağlantısını sıfırlayabilmek için şuradaki her zaman olduğu gibi başlat ve eve dön tuşlarına basılı tutuyorsunuz ve Wi-Fi reset sesini duyuyorsunuz. Ardından uygulama kurulumu bu şekilde gerçekleştiriliyor. Ön tarafında lidar haricinde bir de görsel sensör var. Ayrıca bu görsel sensörler yan taraflarda da bulunuyor. Süpürge çalışırken sağa sola şapşup vurmasın diye bu sensörleri kullanıyor. Ayrıca alt tarafında derinlik algılayıcı sensörler var. Şurada görmüş olduğunuz sensörler sayesinde de yükseltilerden aşağı düşmüyor. Şu kısımda gördüğünüz minik kısımda halı sensörü. Süpürge halının üzerine çıktığını şuradaki sensörden algılıyor ve halı üzerine çıktığı zaman emiş gücünü maksimum dereceye çıkartıyor ve böylelikle daha net güzel bir temizlik yapmış oluyor. Şurada gördüğünüz gibi bir ana fırçası var. Diğer tüm süpürgelerde olduğu gibi normal standart kauçuk ve fırçalı yapıya sahip bir ana fırça. Alt tarafında emişi gerçekleştirdikten sonra istasyona çöpleri boşaltmak için kullanacağı bir boşluk bulunmakta. Ayrıca bunun karşılığı da tam olarak burada. Burada mopları takabileceğiniz alan var. Şöyle kutu içerisinden iki tane normal, iki tane de yedek mop başlığı çıkıyor. Şunu direkt olarak şuraya takıyorsunuz ve gördüğünüz gibi hemen oturuyor. Çıkartmak için de tekrardan şöyle çekiyorsunuz ve ardından yıkayıp isterseniz kendiniz de kurutabiliyorsunuz. Paspaslama işlemini yaptıktan sonra istasyona döndüğünde mopu yıkıyor. Eğer temizlik bittiyse temizlik bitiminde bir de mop kurutma işlemi var. Bu mop kurutma işlemi o kadar etkili olmasa da mopun en azından ıslaklıktan kokmasına engel olmuş oluyor. Süpürgenin burada gördüğünüz gibi iki tane yan fırçası var. Bu yan fırçaların amacı şu açıdaki olan partikülleri ana fırçaya yönlendirmek. Bu ana fırçaya yönlendirdiğinde de zaten 5000 paskallık emiş gücü altta ne varsa hepsini çekip götürüyor. Tekerlekler dediğim gibi 2 santim engeli aşabiliyor ve ayrıca burada bir su haznesi, ilk başta da dediğim gibi yok. Su tamamıyla bu kovanın içerisinde.
Süpürgeyi şu şekilde indiriyorum ve bu kapak açılabiliyor gördüğünüz gibi. Burada bir tane reset tuşu var. Bu reset tuşunu kullanarak isterseniz süpürgeyi sıfırlayabiliyorsunuz. Ayrıca çöp kutusu da şuradan çıktığında tam olarak bu şekilde. İçerisinde bir tane HEPA filtre var. Şuradan açılıyor. HEPA filtreyi böyle görebiliyorsunuz. Ayrıca kutu içerisinden bir tane de yedek HEPA filtre çıkıyor. HEPA filtresi bu arada gerçekten kaliteli. Öyle dandirikten bir malzeme değil. Şuradaki kısma elle müdahale edemiyorsunuz. Yani şöyle tırnağınızı geçirerek belki biraz çıkartabiliyorsunuz ama süpürge istasyona boşaltmayı buradan yapıyor. Yüksek vakumla içerisinden çekilirken şu kapak açılıyor ve buraya topladığı bütün partiküller direkt olarak çöp kutusunun içerisine gidiyor. Emiş işlemini de yaptıktan sonra dışarıya partiküller saçılmasın diye buraya bir kapak eklemişler. Bakın şu şekilde emme bittikten sonra bu kapak otomatik olarak kapanıyor. Bunu tekrardan buraya koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Şimdi istasyona geliyorum. Ayrıca ben şunu da söyleyeyim, kutu içerisinden böyle bir parça çıkıyor. Bu tuvalet fırçası diye düşünmeyin. Bu tuvalet fırçası değil. Paspaslama yaptıktan sonra şurada pislikler olabiliyor. Bu fırça yardımıyla buradaki pislikleri temizleyebiliyorsunuz ki gerçekten iyi düşünülmüş bir şey. Gerçekten paspaslama yaptıktan sonra şuradaki kısımda pislik birikebiliyor. Bu rahatsız edici olabilir. Şu parça yardımıyla da temizliğini yapıyorsunuz. İstasyona gelecek olursak istasyonun şurada gördüğünüz gibi bir paneli, bir ekranı var. Bu ekranda istasyonla ilgili bütün verilere ulaşabiliyorsunuz. Bütün veriler neler? Süpürgenin kurulumu, süpürgenin şarj olduğu, paspasın yıkandığını, paspasın kurutulduğunu hepsi burada renkli gösterge ekranında sizlere gösteriliyor. Bunların bütün özelliklerinin yer aldığı zaten kutu içerisinden çıkan şöyle bir kitapçık var. Hem Türkçe hem İngilizce kullanım kitapçığı var. Bu kitapçığın içerisinde burada ekranda yazan bütün görsellerin, yani ekranda görünen bütün görsellerin açıklamaları bulunmakta. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi tuşlar var. Bu tuşları ben size deneyerek direkt olarak göstereceğim. Basit olarak anlatacak olursam süpürgeyi başlatma, eve döndürme ve paspası yıkama, tozu toplama gibi özelliklerde kullanılabiliyor. Şu kısım çıkabiliyor. Bakın şurada yanda tuşlar var. Bu tuşlara bastığınızda şurada gördüğünüz tuşlara bu kısım tamamıyla çıkartılabiliyor. Şu arkada emişi gerçekleştirdiği, yani çöp kovasının içine pislikleri aldığı kısım var. Ayrıca alt tarafta da şurayla birleşen su batıran, yani suyu veren ve suyu çeken kısım bulunmakta. Hem temiz hem de atık su tankı olduğunu sizlere söylemiştim. Şimdi onları göstereceğim. Bunu tekrardan buraya takmak için yerleştiriyorsunuz ve yan taraftaki tuşlara basılı tutaraktan ittiriyorsunuz. Ardından bu şöyle gördüğünüz gibi yerine tekrardan oturdu. Bunun arkasını ilk başta sizlere göstereyim. Arkasını çevirecek olursam şurada gördüğünüz gibi kablo sarma yeri var. Kablosunun uzunluğu gayet yeterli. Metre olarak ölçmedim ama şöyle çıkartacak olursam yaklaşık olarak 1 metre civarında bir kablosu var ki zaten bunu bir prizin yanında kullanmanız gerekecek. Yani prize takacaksınız sonuçta bunu.
Bu basit diğer süpürgelerdeki istasyonlar gibi küçük değil. Süpürge bunu ittiremiyor. Gerçekten çok ağır bir istasyon ki içerisine su koyduğunuz zaman bu ağırlık daha da artıyor. Üst kapak bu şekilde açılıyor. Şöyle açtığınızda sabit olarak durabiliyor. Sert bıraksanız dahi şuralarda sünger koruyucular var. Daha yumuşak plastik yüzeyler var. Kırılmayı engelliyor. Sağ tarafa gelecek olursam temiz su tankı tam olarak burada. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman mı kocaman bir temiz su tankı var. Bunun kapasitesini ekranlara ben şu an yazdım. Tam olarak bilmiyorum, 3 ya da 4 litreydi. Ekranlarda zaten göreceksiniz kaç litre olduğunu. Doldurmayı şuradaki kısımdan yapıyorsunuz. Bakın şurada open yazan bir kısım var. Buradan yapabiliyorsunuz. Ardından tekrardan bunu bu şekilde kapatıyorsunuz ve süpürge artık temiz suyu bunun içerisinden alabiliyor. Boşaltmak istediniz, şuradan açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi tamamıyla açılabiliyor. İçerisine deterjan koyabiliyorsunuz. Ben deterjan koymayın yazan bir kısım görmedim. Şu an zaten mis gibi beyaz sabun deterjanı koymuştum ben. Mis gibi kokuyor. Su sızdırma özelliği yok. Zaten vakumlu bir kap. Bunu tekrardan şu şekilde yerine yerleştiriyorum. Suyu emişi buradan yapıyor. Ardından atık su tankını da şöyle gördüğünüz gibi hafiften kararmış, mop yıkadıktan sonra kararmış suyu çekilen bir kısım var. Bunun üzerinde bir su doldurma yeri yok. Zaten bu atık su tankı olduğu için bundan sadece suyu boşaltıyorsunuz. Şuradan açıyorsunuz. Ardından bunu direkt olarak lavaboya bir yere işte artık döküyorsunuz. Bu dolduğu zaman pek tabii ki uyarı ekranında uyarısı var. Burada bir şamandıra var. Aynı şekilde diğer tarafta su kalmadığında da ekranda su kalmadığının uyarısını görebiliyorsunuz. Siz bunu buraya doğru yerleştirmezseniz uyarısını görüyorsunuz. Bunu aynı şekilde yerinden çıkartırsanız uyarısını görüyorsunuz. Çöp kovasını, yani şu çöp haznesini de çıkartacak olursam bakın gördüğünüz gibi burada kocaman bir çöp kovası var. Bunu da aynı şekilde yerinden çıkartırsanız ve yerine doğru şekilde yerleştirmezseniz onun da uyarısı var. Bunu ayrıca el değmeden rahatlıkla atabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz bir kapak var. Şunu şöyle çekiyorsunuz. Çöp tamamıyla içinde artık sallasanız da çevirseniz de hiçbir şekilde çöp çıkmıyor. Bu boşaltılıp yeniden kullanılabilen bir şey değil. Bundan yeni almanız gerekecek. Eğer bunu doldurursanız ki yaklaşık bir ay, ki her gün temizlemediğiniz zaman bu 2 aya kadar bile çıkartılabilir. 2 ayda bir değiştirmeniz gereken şöyle bir torba var. Bu arada ozonla sterilizasyon yapıyor. İçerisinde bir ozon sterilizasyon sistemi var. Bunun herhangi bir şekilde dışarıya koku vermesini bu şekilde engellemiş oluyor. Tekrardan yerine taktıktan sonra üzerinde son bir parça var. Size onu da göstereceğim. Üzerinde bir tane de şöyle bir fırça bulunuyor. Bakın şurasında fırça, burasında da jiletli bir taraf var. Bunu süpürgenin altında şu ana fırçanın üzerine dolanan kılları falan bu şekilde söküp gördüğünüz gibi direkt parçalayabiliyorsunuz. Saçlar falan dolu burada. Ayrıca bu kısımdan da fırçanın arasındaki kauçuk yerdeki tüyleri falan temizleyebiliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde yerine yerleştiriyorum.
İstasyonla ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi kullanımına geçeceğiz. Süpürgenin kurulumunu bu videoda yapmayacağım. Kurulumu gerçekten zaten aslında çok basit. Zaten sizi yönlendiriyor. Dediğim gibi şu üstteki tuşlara basılı tutuyorsunuz. İki uygulamadan kurulum yapabiliyorsunuz. İsterseniz Lydsto'nun kendi uygulamasından, isterseniz de Mi Home uygulamasından kurulum yapabiliyorsunuz. Her iki uygulamada birbirine çok yakın, özellikler de zaten hemen hemen uygulamalarda aynı. Şimdi süpürgenin kullanımına geçelim. İlk başta süpürme testini, ardından da paspaslama testini yapalım. Şimdi süpürgeyi gördüğünüz gibi kullanacağım alana getirdim. İlk etapta fişe takacağız. Pek tabii ki fişi taktıktan sonra ekranlarımızda ne gibi uyarılar çıkacak onları görelim. Bakın şimdi fişe taktıktan sonra Lydsto yazısını görüyorsunuz. Şurada hemen belirdi. Ardından süpürge kapalı durumdaydı. Pardon, özür diliyorum, açık durumda. Süpürge de otomatikman açılıyor. Şimdi tuşların ilk etapta neye yaradığını sizlere göstereceğim.
Güç açık.
Gördüğünüz gibi güç açık sesini duyduk artık. Süpürgemiz şu an açık durumda.
Şarj ediyor. Salir del modo de mopa.
Böyle İspanyolca'da bir şeyler söyledi. Arada İspanyolca söylediği oluyor bu arada. Takılmayın, Türkçe dilini seçmiş olsanız da Türkçesi henüz tam olarak oturtulmamış. İspanyolca bir şeyler de söyleyebiliyor. Şurada şimdi şarj simgesini görüyorsunuz. Buna bastığım zaman süpürge temizliğe başlar. Buna bastığım zaman eve döner. Şuna bastığımda ne oluyor beraber görelim.
Lütfen temizlemeden önce paspası takın.
Gördüğünüz gibi bu paspas yıkama kısmı olmuş oluyor. Buna bastığınızda paspas yıkamayı sağlıyor. Buna bastığınızda da
Toz toplamayı başlat. Toz toplama tamamlandı.
şimdi gördüğünüz gibi toz toplamayı da buradaki tuşla yaptık. Şuradaki tuş paspasları yıkama, bu eve dön, bu da başlat tuşu. Yani eğer uygulama kullanmak istemezseniz direkt olarak buradan da süpürgenizi kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi uygulamasına gelecek olursak gördüğünüz gibi ben Mi Home uygulamasını kullanıyorum. Mi Home uygulamasına giriş yaptığımda süpürgeyi ekledikten sonra Lydsto kendini temizleyen süpürge olarak karşımıza çıkıyor. Ben adını değiştirmedim. Aynı şekilde bıraktım. Harita oluşturduktan sonra bakın şimdi ben sadece bu odanın haritasını oluşturdum. Harita bu şekilde görünüyor. Gayet detaylı. Her noktayı ve en son yaptığı temizliği burada görebiliyorsunuz. Harita düzenleme kısmına geldiğimde farklı haritalarım varsa ki ben bir harita daha kaydettim. O haritaları da burada görebiliyorsunuz. Bakın harita 2 şu an geçerli haritam. Harita 1'i seçtiğim zaman da süpürgeyi ilk kaydettiğim ev haritam bu şekilde karşıma çıkıyor. Yalnız ben bu haritayı şu an kullanmayacağım. Sadece şu haritayı kullanacağım çünkü bu odada bir temizlik yaptıracağım.
Ardından şuradan mod ayarlarına geliyorum. Bakın emiş gücünü burada sessiz, standart, orta veya güçlü olarak değiştirebiliyorsunuz. İkincil temizleme özelliği de şu olmuş oluyor. Siz her bir alanı veya odayı veya tüm evi iki kez temizlemesine olanak sağlayabiliyorsunuz. Yalnızca silme dediği, eğer paspas özelliğini seçerseniz ve paspasları altına takarsanız sadece vakumlama olmadan silme yapıyor. Özel mod dediği de şu. Siz haritada özel mod seçeneğine bastınız. Haritanız üzerinde odaları şu odada bu kadar emiş gücüyle bu odada şu kadar temizlik yapsın şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani diğer büyük ev haritamda söyleyecek olursam A odasını iki kez temizlesin, maksimum emiş gücünde temizlesin. B odasını sessiz modda temizlesin şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da neye yarıyor? Çok kirlenen alanların daha yüksek emiş gücünde, daha az kirlenen alanların da daha düşük emiş gücünde temizlenip verimliliği artırmaya olanak sağlamış oluyorsunuz. Alan temizliği dediği şey süpürgenin hangi odaları temizlemesini istediğinizi seçerek başlatabiliyorsunuz. Sabit nokta temizliği dediği şey de şöyle gördüğünüz gibi ya yerinde temizlik ya da işaret edilen alanda temizlik şeklinde temizlik olmuş oluyor. Bakın şöyle mesela bir alan belirtiyorsunuz. Bu alanda temizlik yaptırabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir şarj tuşu, bir de başlat tuşu var. Ayrıca süpürgenin şurada ayarları var. Zaman ayırmalı temizlik dediği şey, siz süpürgeye planlar oluşturup bu planlar sayesinde günün istediğiniz saatlerinde, haftanın istediğiniz günlerinde temizlik yaptırabiliyorsunuz. Uzaktan kumandayla da süpürgenizi isterseniz böyle elle kontrol edebiliyorsunuz. Ses seviyesi dediği kısım süpürgenin geri bildirimlerini verdiği kısım olmuş oluyor. Burada birden fazla dil var. Ayrıca Türkçe dili de burada yer alıyor. DND rahatsız etme dediği şey de süpürgenin hangi saat aralığında size hiçbir bildirim göndermesini istemiyorsanız onu ayarlayabilirsiniz. Baz istasyonu ayarı dediği şu istasyonun ayarı. Paspaslama yaptıktan sonra isterseniz 6, 9 veya 12 dakikada bir geri dönüp paspası yıkamasına buradan olanak sağlıyorsunuz. Sıcak su ayarı şu, isterseniz içerisindeki suyun yüksek sıcaklıkta, yani dediğim gibi 50 derece sıcaklıkta paspası yıkamasına veya oda sıcaklığında yıkamasına olanak sağlayabiliyorsunuz. Şu alt taraftakilerde toz toplama ünitesinin isterseniz tek temizlik, isterseniz 2 veya 3 temizlik sonrasında veya istemezseniz hiçbir zaman toplanmamasını ayarlayabiliyorsunuz. Eğer şuradaki tozu derhal toplaya basarsanız şimdi direkt yine aynı şekilde bu istasyonun içine pislikleri çekecektir. Baz istasyonu yükseltmesi dediği bunun bir güncellemesi gelirse buradan görebiliyorsunuz. Harita sıfırlama, aynı şekilde harita sıfırlama, temizlik kayıtları, yapılan temizliklerin kayıtları burada yer alıyor. Ayrıca sarf malzeme bilgileri de buradaki içinde kullanılan parçaların ömürleri ve ne sıklıkta temizlenmesi gerektiğini sizlere anlatıyor. Ürün kılavuzu kitapçıkla aynı. Robotu ara dediği şey robota bir bildirim gönderiyor. Bakın şimdi.
Buradayım.
Gördüğünüz gibi buradayım diyor. Fabrika ayarlarını geri yükleme, sıfırlamak olmuş oluyor. Cihaz adı burada. Konum yönetimi de eğer bir evinizde akıllı sistem varsa cihazı hangi odaya konumlandırdığınızı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Cihazı paylaş dediği farklı kullanıcılarla paylaşabiliyorsunuz ve onlar da görüntüleyebiliyor. Otomasyon dediği şey de tam olarak şu. Siz sesli komutlar yardımıyla bir otomasyon ekleyebiliyorsunuz. Siz örnek Siri'yi çağırdınız. Siri bu otomasyon sayesinde otomatik cihazı çalıştırabiliyor. Cihaz güncelleştirmesi de bu cihazın güncelleştirmesi. Az önceki baz istasyonu dediği bunundu. Diğeri de bunun güncelleştirmesi. Ek ayarlar dediği kısımda da burada eklenti sürümü vesaire bilgiler yer alıyor. Burada başka bakmadığımız başka ne var ona bir bakalım. Evet, farklı bir şey bulunmamakta. Cihaz otomatik olarak halı üzerine çıktığında emişini artırıyor. Bunun bu uygulama üzerinde, Mi Home uygulaması üzerinde bir ayarı yok. Onun haricinde de farklı bahsedeceğim bir özellik burada bulunmamakta. Şimdi süpürme testini beraber yapacağız.
Temizliğe başla. Şarj ediyor.
Şu an temizlik tamamlanmış durumda. Metrekare konusunda sanırım yanlış hesap yapmışım. 17 dakikada 18 metrekare alanı temizledi. Şöyle hatta haritayı da görebilirsiniz. Bu arada merak edenler için bu 17 dakikalık temizliği ayrı bir videoda tek parti olarak yayınlayacağım. Bu temizlik kısmını zaten çabuk bir biçimde geçeceğim. 17 dakikayı size bu video içeriğinde tabii ki aralıksız izletmeyi istemiyorum. Şimdi içerisinden nasıl bir toz topladı ki bu odayı her gün süpürüyorum. Onu görmeniz için otomatik toplama yapmadım. Şimdi şuradan kutusunu çıkartıyorum.
Se ha retirado la caja de polvo.
Bir şeyler söyledi yine.
Por favor, coloque de nuevo La caja de polvo.
Şöyle size hazneyi göstereyim. Bakın şimdi. Daha dün temizlenmiş olmasına rağmen şu an şu HEPA filtrenin oraya yapışanları görebiliyorsunuz. Gayet sağlam bir temizlik yapıyor. Halıdan her şekilde bir yün çıkartıyor. Tek temizlikte bu odada yapılan temizlik sonrasında toz toplamayı açıkçası ben yapmayı çok önermiyorum. Eğer her gün temizliyorsanız her günde toz toplama yapmanıza lüzum yok.
La caja de polvo ha sido colocada en su sitio.
Okey, tamam. Şimdi tekrardan bunu yerine koydum.
Şarj ediyor.
Şarj etme işlemine de başladı. Süpürge dediğim gibi temizliğini bu şekilde yapıyor. Toz kutusu dışarı alınır şeklinde bir ekranda hata aldım az önce. Yani içerisindeki toz kutusunu çıkartırsanız o şekilde de bir hata alıyorsunuz. Her türlü şeyin uyarısını uygulama üzerinden, eğer istasyonda da bir problem varsa onun da uyarısını hemen buradaki ekranda sizlere gerçekleştiriyor. Şimdi biraz sonra paspaslama işlemine başlayacağız. Paspaslamayı yaparken paspası şuranın içerisini nasıl yıkadığını yakın planda sizlere göstereceğim. Nasıl yıkadığını, ardından paspası nasıl yaptığını da detaylı olarak göreceğiz. Şimdi paspaslamaya geçiyoruz. Nasıl takıldığını da size yakından da göstermiş olayım. Bakın şöyle bir geçme yeri var. Böyle getiriyorsunuz ve sıkıca tutuyor. Mıknatıslı bir yüzey. Bunu da bu şekilde takıl.
Entrar en el modo de mopa.
Gördüğünüz gibi mop takıldı dedi. Şimdi bunu yerine yerleştireceğim.
Şarj ediyor.
Paspaslamayı yapmadan önce size bu paspası nasıl yıkadığını da göstermek istiyorum. Şöyle yaklaştıracağım iyice ekranı. Bakın şimdi. Şuradan paspas yıka tuşuna basıyorum. Alt tarafta bir paspas dönüyor. Ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama paspasları tam olarak burada yıkıyor. 50 derece bir su ile yıkamayı sağlıyor. Siz duyuyorsunuz zaten. Şu an zaten buharlar da çıkıyor. Kameraya doğru yansıyor. Bunu net olarak görebilirsiniz. Şimdi de kurutma yapıyor bir yandan. Bu arada görmeniz için şu kısmı da açarak göstereyim. Bakın yıkadıktan sonra atık suyu da hemen buraya aktarıyor. Buradan temiz suyu çekiyor. Buradan atık suyu aynı şekilde içine alıyor. Yani iki haznede aktif bir biçimde çalışıyor. Şu an paspas yıkaması bitmiş durumda.
Después de limpiar la mopa, empiece a secarla con
Şu an paspası kurutmaya geçti. Ekranda da görüyorsunuz burada bir hava simgesi görünüyor. Şimdi süpürgeyi çalıştırıp burada bir paspaslama yaptıracağım. Direkt olarak buradan başlatacağım. Tekrardan paspasını yıkıyor. Bakın. Şurada yıkama simgesini görebiliyorsunuz. Paspaslar dönüyor. Ayrıca suyla da temizliğini yapıyor. Bir yandan temiz suyu veriyor. Paspasları yıkadıktan sonra diğer taraftan da atık suyu çekiyor. Paspaslar bu şekilde temizleniyor. Şimdi bu yıkamayı bitirdikten sonra temizliğe geçecek. Temizliğini de nasıl yaptığını beraber göreceğiz. Şu an görüyorsunuz yüzey tam olarak bu şekilde. Halıyı kaldırdım. Halı üzerinde bir paspas kaldırma özelliği bulunmamakta. Halıyı algılıyor fakat halı üzerinde böyle bir özelliği bulunmuyor. Eğer isterseniz harita üzerinde paspaslamayı yasakladığınız alanları oluşturup paspaslamayı engelleyebiliyorsunuz. Şimdi daha yakın çekime geçeceğim şu şekilde. Süpürge paspaslamasını yaparken nasıl göründüğünü net olarak beraber göreceğiz. Şu an yıkamayı bitirdi.
Temizliğe başla.
Paspaslamaya başlayacak şimdi. Bir yandan da vakum yapıyor. Eğer vakumu kapatmak isterseniz kapatabiliyorsunuz da. Önce olduğu yerde dönüyor tabii ki başlangıcında olduğu gibi. Temizlemeye ilk başta odanın kenarlarından başlıyor. Daha sonrasında ortasında bir temizlik sağlıyor. Bakın şöyle bir ıslaklık bırakıyor. Ben 6 dakikada bir ayarladım. 6 dakikada bir, her 6 dakikada bir daha doğrusu istasyonuna dönecek ve paspaslarını yıkayacak, tekrardan temizliğine devam edecek. Bu arada kablolarla imtihanı açıkçası çok başarılı değil. Ama şöyle kenarda duran kablolara bir şey yapmıyor. Eğer ortada bir rulo kablo bırakırsanız bunları tanımıyor ve dolanma riski gerçekten çok yüksek. Bakın paspaslamayı nasıl yaptığını şöyle net olarak görebiliyorsunuz. Bir yandan dönüyor, bir yandan da paspaslar yukarı aşağı hareketleri yapıyor. Bu yukarı aşağı hareketleri biz burada çok iyi göremiyoruz ama çok hızlı bir biçimde gerçekleştiriyor. Şu an mesela oğlumun şu kalesine takıldı mı takılacak mı artık boğuşuyor onunla ama bu açıkçası zorlu bir engel. Hatta bundan kurtulalım.
Ben yere bir şeyler döküp bunda bir paspaslama testi yapmayacağım. Birçok kişi zaten bunu yapmış. Kahve lekesini vesaireyi gayet rahat bir biçimde çıkartabiliyor. Ki zaten 50 derece de yıkandığı için paspas sıcak olarak yüzeye geliyor ve lekeleri de bu şekilde çok rahat bir biçimde çıkartabiliyor. Böyle paspaslamayı gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yapıyor. Şimdi istasyonuna tekrardan dönmesini istediğim zaman şuradaki tuşa bir kez basıyorum.
Empezar a limpiar las mopas.
Gördüğünüz gibi tekrardan istasyonuna buradaki tuş vasıtasıyla de veya şuradaki tuş vasıtasıyla da dönebiliyor. İstasyonuna dönmek için de bu şekilde istasyona önce düz, daha sonrasında geri geri yanaşıyor. Ardından da tekrardan geri geri giriyor. Bu arada paspasları yıkamak için şuradaki kısımları kullanıyor. Buradaki tırtıklı kısımların üzerine paspas döndüğünde ve yukarı aşağı hareket yaptığında temiz su buradan geçerken paspaslar burada temizleniyor ve atık suyu da aynı şekilde diğer taraftan içine alıyor. Bakın gördüğünüz gibi zeminde zaten bir ıslaklık şu an görünüyor. Çok yoğun bir ıslaklık mı? Açıkçası değil. Normal paspasla yaptığınız, yani Vileda ile yaptığınız şeyle aynı ıslaklıkta diyebilirim. Şimdi paspasını yıkayacak. Paspası yıkadıktan sonra bir de kurutma aşaması olacak. Az önce bunu da göstermiştim zaten. Bakın şimdi istasyona döndü. Paspas yıkamayı tekrardan başlatıyor. Şu gördüğünüz yüzeyler paspasın dönmesine ve bakın tam şurada paspas şu an içinde cayır cayır dönüyor. Dönmesine ve temizlenmesine olanak sağlıyor. Lydsto W2 modeli ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Açıkçası harika bir model. Gerçekten alınması tavsiye edilebilecek bir cihaz. Bütçeniz eğer buna uygunsa bu modeli kesinlikle tavsiye edebilirim. Yani şu şekilde istasyonlu bir model alacaksanız kendi kendini temizleyen kategorisinde alınabilecek en iyi modellerden bir tanesi. Üstünde tekrardan sizlere şöyle göstereyim. Atık su tankı, toz haznesi ve temiz su tankı. Burada da bir fırçası bulunmakta. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.